Çok değerli basın mensupları, Türkiye'de her gün eğitimle ilgili bir sorun için ya suç duyurusunda bulunuyoruz, ya yürütmeyi durdurma ve iptal için dava açıyoruz, ya basın açıklaması gerçekleştiriyoruz. Türkiye günlerdir LGS sınavında yaşanan sorunları konuşuyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak ilk günden itibaren LGS'de tam puan alan öğrencilerimizi tebrik ettik. Hiçbir suçlamada bulunmadık. Fen Lisesi, Anadolu Lisesi, İmam Hatip Lisesi, Meslek ve Teknik Lisesi hangi okullardan olurlarsa olsunlar sınava giren öğrencilerimizin okul türlerine göre başarılarını yargılamadık. Herhangi bir suçlamada bulunmadık. Buna rağmen bakanlık tarafından bizzat kabul edilen sorunlara rağmen İktidar Partisi, onun genel başkanı, atadığı bakanı, milletvekilleri, kalemşörleri ısrarla söylemediğimiz sözler üzerinden toplumu kutuplaştırmaya çalışıyorlar. 963 bin çocuğumuzun girdiği LGS sınavında bizzat Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu iddialar ve gerçekler dokümanında ortaya konulduğu gibi gerek sözel sorular, gerekse sayısal sorular daha sınav bitmeden sınavda olmayan kişilerce yayınlanmıştır. Bakan bunu kabul etmektedir. Bakanlık bunu kabul etmektedir. İlk açıklamalarında sözel sınavı bittikten sonra açıklandı iddiaları yine kendi açıklamalarıyla sayısal devam ederken sayısal sorularının sınavda yer almayan kişilerce paylaşıldığı yine bakanlık tarafından kabul edilmiştir. Dün Sayın Bakan'ın yaptığı açıklamaya göre 29 kişiye soruşturma açılmıştır. Bunların arasında öğretmen olmayanlar vardır, idareciler vardır, güvenlikçiler vardır. Yani organize bir grup vardır. Ve bunların arasından yine bakanlığın açıklamasına göre tutuklananlar vardır. Yine bu yaşananların sonunda görevden alınmış bir bilgi işlem genel müdürü vardır. Defalarca talep etmemize rağmen açıklanmayan istatistikler önce 2,5 sayfa, dün 10 sayfa ama önceki yılların 1/4'ü bile olmayan basitlikte kamuoyunu yanıltacak şekilde paylaşılmaktadır. Buraya kadar söylediklerimin tamamını Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve bizzat Milli Eğitim Bakanı'nın açıklamalarından sizlere özetledim.
Sonuç şudur: LGS sınavı başından itibaren söylediğim gibi sadece tam puan alan öğrenciler üzerinden tarif edilemez. Asıl mesele Bursa'da, İstanbul'da, Adana'da, Türkiye'nin dört bir yanında bakanın da kabul ettiği gibi organize ekiplerin sınav sorularını önceden almış olmalarıdır. Bu sınava giren 963 bin çocuğumuz adına proje okullar denilen ülkenin nitelikli, sonuç alabilecek, güçlü, geleneği olan okullarına girmek için yarışıyorlar. Fakat ne gariptir ki 2014 yılında Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin müsteşarken, Nabi Avcı bakanken ortaya konulan, şapkadan çıkarılan bir proje okullar kavramı var. Bu bir Yusuf Tekin icadıdır. Milli Eğitim'deki birçok haksız, hukuksuz, adaletsiz uygulama gibi bu uygulamada Yusuf Tekin'in müsteşarlığı döneminde başlamıştır. Dönemin bakanı Nabi Avcı bu proje okullar 3'ü 5'i geçmez demişti. Bugün 2153 proje okul vardır. 80 bin öğretmen, 5 bin öğretmen vardır. Yönetici vardır, özür diliyorum. Bu 85 bin kişi dünyanın hiçbir ülkesinde, Fiji'de, Togo'da, Almanya'da, Kenya'da, Vietnam'da, Rusya'da hiçbir ülkede olmayacak şekilde tamamı Milli Eğitim Bakanı tarafından atanmaktadır. Öğrenciler sınavla girmektedirler. Öğretmenler torpil piyasasıyla girmektedirler. Saray iktidarının bileşenlerinin parti teşkilatlarında, yandaş sendikada ya da atadıkları yandaş müdürlerin listeleriyle öğretmenlerin kaderiyle oynanmaktadır. 85 bin yönetici ve öğretmen bir bakanın iki dudağı arasında olan bir kaderi yaşamaktadır. Hatırlayacaksınız, bahar aylarında yönetmeliğe aykırı şekilde erken açıklanan tayinlerde 9 binden fazla öğretmenimiz sürgüne gönderilmişti. Şimdi bugün burada Yusuf Tekin'in yeni icadına yönelik dava açmak üzere buradayız. Bu proje okullar şimdi ikiye ayrılıyorlar. Özel program uygulayan proje okullar, özel proje uygulayan proje okullar. Pek bir şey anlamadınız değil mi? O kadar kötü isimleri var ki. Özel program uygulayan proje okullar, özel proje uygulayan proje okullar.
Özel program uygulayan proje okullar, bu doğru dürüst bir Türkçe isim bile bulunamayan okullar, %1'lik öğrencilerden, sınavda %1'lik dilime giren öğrencilerden bu okullara kabul edilecek. Önemini böyle görebilirsiniz. Fakat bu yetmez. Bakanlık diyor ki ben bu okulların her birisi için ayrıca okula özel sınav açabilirim diyor. Bu şu demektir. Benim gibi ya da buradaki birçok arkadaşımız gibi dar gelirli ailelerden gelen kişiler çocuklarını sadece bir büyük sınava sokmayacaklar. Aynı zamanda okul okul gezerek bu sınavlara kayıt yaptıracaklar, bu okullara girmeye çalışacaklar. Bu açıkça Türkiye'de fırsat eşitliğinin ihlali demektir. Bu yönetmelik bununla kalmıyor. Anayasaya ve kanunlara aykırı şekilde bu okulların bir hamisi olacak diyor. Kimmiş bu hami? Sizin tarikat, cemaat dediğiniz, bizim sivil toplum örgütü dediğimiz yapılar olarak Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin adlandırdığı yapılar okullara hami olacaklarmış. Ne yapacaklarmış peki? Hami olarak yine yasaya aykırı şekilde okullara Ar-Ge koordinatörü atayacaklarmış. Yine okullara kendi zihniyetlerinden akademik danışma kurulu atayacaklarmış. Yani okulları bir tür o tarikatın, o cemaatin okulu haline dönüştüreceklermiş. Peki bununla yetiniyor mu Yusuf Tekin? Yetinmez. Bu okullardaki yabancı dil hangisi ise bunun %30'u en az o yabancı dilin resmi dilde olduğu ülkelerden kişiler tarafından bu ders verilecekmiş. Kişiler diyorum çünkü öğretmen olmalarına gerek yok. Kişiler diyorum çünkü Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı olmalarına da gerek yok. Yani dünyanın dört bir yanından öğretmen bile olmayan insanlar bu tarikatlar ve cemaatler vasıtasıyla bu okulların içine öğretmen olarak sokulacaklarmış. Geri kalan kadroları da bakan zaten kendisi atadığına göre bu okullar dönüyor dolaşıyor, FETÖ okullarının yerine oluşan Cihan Nüma okullarına dönüşüyor. Peki bununla yetiniliyor mu? Hayır. Yeter mi Yusuf Tekin'e? Yetmez. Bu okullarda öğrenciler, diyelim araya bir cumhuriyetçi öğrenci kaçtı, bir Atatürk'ü seven öğrenci kaçtı. Bunlar sadece yazılı performanslarıyla okullarına devam etmeyecekler.
Performans denilen sözlü ve belli bir kritere dayanmayan dersler olacak. Buradan bu çocuklar gönderilebilecek. Yetmez. Bakanın ÇEDES projesinde olduğu gibi örneğin AK Parti İzmir İl Başkanı'nın adını taşıyan camiye sosyal etkinlikler adı altında gitmezse sosyal etkinlikleri geçemediği için okuldan atılabilecek. Yetmez. Bu öğrenciler, burası çok önemli, yatılı olacaklarmış. Yani şöyle düşünün. Çocuğunuz Türkiye'nin göz bebeği bu okullardan birini kazanmış. Eve 500 metre. İki kardeşi var. Annesi babası var. Akşam onlarla yemek yiyebilir, eğlenebilir. Hayır. Bunlar ille de yatılı olacaklarmış. Sebep? Kamuoyunun dikkatini çekmiştir. Geçtiğimiz günlerde Diyanet İşleri Başkanlığı'na eğitim kurumları ve benzeri yapılara manevi danışman atama yetkisi verilmişti. Ne oldu şimdi bu okul? Türkiye'nin %1'lik bir okulu. Bir sınav daha yapıyorsun. Orada eğiliyorsun. Öğretmen olmayanları dolduruyorsun. Tarikat cemaatleri sokuyorsun. Hami adı altında okulun patronu haline getiriyorsun. Öğrencileri yatılı olarak akşam, sabah, öğlen her dakika kendi zihniyetinle birlikte yetiştirmeye çalışıyorsun. İşte itiraz ettiğimiz budur. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e seslendim. Öyle özel program uygulayan proje okullar, özel proje uygulayan proje okullar. Böyle uzun uzun isimler verme. Kurucusu oldun. Milli Eğitim Bakanlığı'nı ele geçirdin. Arkadaşlarınla birlikte yürüttün. Cihannüma okulları de biz de Türkiye'ye neden bahsettiğimizi çok net bir şekilde ortaya koyalım. Bu proje okullar yönetmeliği devletin bizzat Bakan Tekin ve arkadaşları tarafından ele geçirilme projesidir. Bugün Danıştay'da bu yönetmeliğin iptali için yürütmeyi durdurma ve iptal davası açıyoruz. İşin hukuki boyutunu Muğla Milletvekilimiz, Gölge Milli Eğitim Bakan Yardımcımız Sayın Gizem Özcan sizlerle paylaşacak. Buyurun Sayın Vekilim.
Kıymetli yurttaşlarımız, değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 12 Temmuz 2025 tarihinde resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren proje okulları ile ilgili olarak bugün Danıştay'da dava açıyoruz. Öncelikle ifade etmeliyiz ki ilgili yönetmelik anayasaya ve hukuka açıkça aykırılık teşkil etmektedir. Bu yönetmelik anayasanın eşitlik ilkesine açıkça aykırıdır. Aynı zamanda kamu okulları arasında ayrımcılığı derinleştirecek bir niteliğe haiz ve denetlenmesi son derece zor bir sistem öngörmektedir. İşte bu nedenlerle telafisi imkansız zararların doğmaması için Cumhuriyet Halk Partisi olarak öncelikle yürütmenin durdurulması talepli bir şekilde Ekli dilekçede içeriğinde bahsettiğimiz üzere her bir maddenin ayrı ayrı aykırılığını içeren gerekçelerimizle ve buna bağlı olarak da yönetmeliğin tamamının iptali için bugün Danıştay'da dava açıyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Tabii.